Adamın biri gündüz vakti uyuyormuş. Uykusunda siyah siyah bulutların gelip o bulutlardan yağmurun yağdığını, o yağmur sularının şebeke, memleket sularına karıştığını ve o sudan içen herkesin delirdiğini görüyor. O korkuyla uyanan adam pencereden dışarı bakıyor, gökyüzünde siyah siyah bulutların belirdiğini görüyor. Kendi kendisine ister misin benim rüyam gerçek çıksın diye düşünüyor. Ve bundan dolayı evde ne kadar kap kacak varsa hepsini temiz suyla doldurup saklıyor. Bir müddet geçiyor, hikaye bu ya, o siyah yağmurlar memleketin üzerini kaplıyor, yağmurlar yağıyor, yağmur sularının karıştığı şebeke sularından içen herkes deliriyor. Memlekette herkes artık deli. Bir tek o adam ve ailesi. Bunlar da dışarı çıkamaz hale geliyorlar. Çünkü herkes deli olduğu için asıl akıllı olan o aileye deli muamelesi yapıyorlar. Üst başlarını yırtıyorlar. Bir gün, iki gün, bir hafta, iki hafta adam bakıyor ki olacak gibi değil. Çocuklarına diyor ki evde bulunan temiz suyu dökün. Gidin o şebeke suyundan getirin. Gidip o sudan getiriyorlar, içiyorlar. Adam ve ailesi de artık deliriyor. Ve artık rahat rahat halkın içerisine çıkıyorlar. Ve herkes artık aynı kafadan olduğu için de sorun yaşanmıyor. Maalesef günümüzde de hakkı, hakikati, İslam'ı, alimlerin söylediklerini, dinin söylediğini unutmuş olan bir çoğunluk sosyal medya veya algı operasyonlarıyla yanlış, haram, kötü olan şeyler adeta iyi, güzel ve doğru gibi gösteriliyor. Ve hakkı hakikate haykıranlar susturulmaya çalışılıyor. Ancak teslimiyet sahibi olan, dava ehli olan Müslüman her halükarda şartlar ne olursa olsun sürekli hakkı söylemeli, hakikatin yanında yer almalı, haksızın karşısında durup hakkı, hakikati en gür sedayla bağırması ve söylemesi gerekir.